Merhaba. Ben Star ve bugün sizlerle birlikte karakterimizi nasıl dev yaparız onu göstereceğim. Başlayak. İlk önce bebek yürüyüşünü kaydedin, bende kayıtlı o yüzden kaydetmeyeceğim. Binek ihtiyacınız var, başa bir şey yok. Binek aramaca burayı geçebilirsin askık. Bir şey oldu, hızlandıramadım, sorry. Ben sonunda seçtim. Evet, şimdi üstüne binin ve azıcık gezinin. Sonra karakterinize tıklayın ve bebek halinizi seçin. Dev bebek oldum acacak. Şimdi biraz daha gezek. Ve gene aynı şeyleri yapıyoruz ama bu sefer normal kıyafetimize tıklıyoruz. Oldu iyi. Siz kendinizin ne özellikleri olduğunu bakarsanız. Bir de ben çok yorgunum, çok video atamayacağım, biraz köydeyim çünkü. Neyse, gözleriniz kanadıysa deterjan verebilirim, kapaktan alırsın değil mi? Bu arada genellikle günde 1,2 video atacağım. Sizi çok çok seviyorum, obus olmadan götüne bıçak girer.